Merhaba arkadaşlar. yirmi iki Ağustos Salı iki bin yirmi üç. Ballı erkeğimi uçuracağım. Günlük videolara yayın-, yayınlanan bir kuş. Evet, kuşumu kaldırdım. Yalnız elli dakika gibi uçuyor. Saatini şu anda doldurmuyor. Biraz da geç saate kalıyoruz. Yani saat dokuzda böyle güneş çıkmaya başlayınca uçuruyoruz. Onun da etkisi olabilir. Şöyle elli elli beş dakika uçuyor. Bugün takip edeceğim. Bakalım saatini dolduracak mı? İdmanın dört ya da beşinci günü zaten. Bakın kendini yükseğe verdi. Bugün bayağı bir kuş sermeyeceğim altına. Kuşsuz da oyun yapıyor. Yalnız kuş serdikten sonra uzaktan takip edeceğim kuşumu. Karşı binadan takip edeceğim. Havada da çok patlıyor. Bakın orada patladı. Evet. Bir saat kuş sermedim altına. İyice saatini doldursun dedim. Bir saat içerisinde beş altı tane geldi. iki tane de şimdi oynadı. İki tanesini çektim daha. Ne oldu? Arkadaşlar bir saat dört dakika, bir saat altı dakikadır havada şu anda. Dün hatırlıyorsunuz, dünkü videoda yine geldi bakın. Ben kuş bu taraftan geldiği için ben şöyle geçeyim. Dünkü videoda elli dakika uçmuştu. Altında kuş vardı. Şimdi kuşları bir saat sonra serdim altına. Aradaki fark bu. O yüzden kuş görmeyince daha az oynadı ve kendini daha az yordu. Uçmaya verdi kendini. Evet. Artık yoruldu, yüklenemiyor ama güzel. Uzuyor biraz. Saatini doldurdu çok şükür. Hatta saatini geçti şu anda. bir saat sekiz dakika.
Bir saat sekiz dakikadır havada. Atışlara başladı. Bakalım bir buçuk saat şey bir saat on beş dakika gibi uçacağını tahmin ediyorum. Bir saat yirmi dakika gibi. Bakalım ne olacak. Tekrar oradan ağacın oradan kapandı geliyor gibi. Geldi evet, dediğim gibi. Tekrar geliyor. üç takla. Evet. bir saat sekiz dakika olmuş. Evet, yine geliyor oradan. Yukarıda biraz. bir saat on dakika oldu. Bakalım gel. Bu arada atmaca da es geçti kuşumuzu. Gördüğünüz gibi atmaca da gidiyor. Atmaca gidiyor arkadaşlar. Çektim onu da. Kuşumuz pek etkilenmedi. Geldi. Kuşlarda kanat çırpması geldi vallahi. Evet, yine oradan kapandı. Artık ben inerim diyor. Bakalım. bir saat on bir dakikadır havada arkadaşlar. Bakalım inmeye geliyor arkadaşlar. Aferin be. Yine on metreyi kurtardı. bir saat on iki dakikadır havada. Evet, yine geldi oradan. Es geçecekti belli artık. Kuşlar daha habire çırpınıyor. Şşt, yapma. Bunlar da tüyden çıkan yavrular. Uçmak istiyorlar yavaş yavaş. Son teleğini diziyor. Bakın o çikolata mesela. Şu çikolata. Son teleğini diziyor. Diğerleri de ikide birde. Kuşumuz geliyor galiba. Evet, attı oradan kendini.
Artık indirecek kendini. Biraz daha erken uçsaydı bir buçuk saati bulurdu bugün ama şu anda bir saat on üç on dört dakika falan. Belki bir buçuk saat uçabilir bugün. Bir daha geliyor, videoyu kesmiyorum. Evet, sıktı kendini, çok güzel. Çok güzel, evet, dibe kadar girdi. Aferin sana be. Evet, bir daha sıktı. Yapma şöyle. Arkadaşlar bu ağaç sekiz dokuz metre. Bu ağacı geçtiğine göre kuş bir on beş metre yapıyor herhalde. Bakın şu ağacın arkasından bir çekti. Gördüğünüz gibi çam ağacını bayağı bir geçti. Bir daha geliyor. Bu sefer es geçecek ama. Yoruldu çünkü. Evet, yine geldi. Es geçti. Evet, yine geliyor arkadaşlar. Çok güzel kapandı. Çok güzel. Oh. Bunu da inmeye geldi ama başaramadı. Evet, oradan yine geliyor arkadaşlar. Bakın. Bakıyorum saatime. yirmi dört. bir saat on beş on altı dakika arkadaşlar. Yani bir buçuk saati doldurmak üzere. bir saat on sekiz dakika. Evet, iki ağacın arkasından sıktı, bakalım nereye gidecek. Evet, döndü bu tarafa. Bu taraftan geliyor. Aferin. Hadi in bakalım. dört takla yine güzel. Evet arkadaşlar. bir saat yirmi dakika. İn be. İnecekti, başaramadı. Şimdi geliyor herhalde, iner. bir saat yirmi bir dakika.
Bunu da inemedi. İniş. İn bunu be. bir saat yirmi üç dakika inemedi yine. Çok yordu kendini bugün. Geliyor. bir iki. Of, kafanı çakma. Sakın kafanı çakma. bir saat bakıyorum arkadaşlar. sekiz buradan. bir saat pardon bir saat yirmi bir dakikadır havadaydı. Bugün saatini fazlasıyla geçti. Aslında kupaya uçacak kıvama geldi ama havalar sıcak. Şöyle birkaç gün daha uçsun diyorum ama biraz daha güçlendirsin kendini. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolara beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kula erkek kanat ekedir, kanat ekesidir. Bugünkü performansı bu arkadaşlar. Dediğim gibi bir saat uçtu, dört beş kere oynadı, çekmedim. Bir saatin üstüne artık yirmi tane yapmıştır. Yine eskisi gibi otuz tanelere çıktı. Aslında şu anda tam kupalık oldu.